Karabük'te aniden yola fırlayan dört yaşlarındaki çocuk, sürücünün dikkati sayesinde aracın altına girmekten kurtuldu. O anlar ise araç kamerasına yansıdı. Olay, Aydınlıkevler Mahallesi Tevfik Fikret Caddesi'nde meydana geldi. dört yaşlarındaki bir çocuk, park halindeki araçların arasından koşarak yol ortasındaki demir korkulukları bulunan su tahliye kanalında durdu. Bu sırada rampa inen aracın sürücüsü çocuğu fark edip frene bastı ve çocuk aracın altında kalmaktan kurtuldu. Araçtan inen sürücü, çocuğun yanına gitti. Gelen aile çocuğu alıp uzaklaştı. O anlar ise sürücünün kullandığı aracın güvenlik kamerasına yansıdı.